Hepinize merhaba. Böyle tam 5 dakikadır konuşuyorum ve videonun çekmediğini fark ettim. Yani <laughs> her neyse, hepinize merhaba. Ben Gülben Dursun. <clears throat> Ben Gülben Dursun. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize kucak dolusu, tatlı mı tatlı, sevimli mi sevimli öpücükler, kokulu sarılmalar yolluyorum. Umarım iyisinizdir. Bu videoyu çekmeyi size borç biliyorum. Bu yüzden ayaküstü, böyle hani size çok değer vermediğimden değil de, hani değer verdiğim için aslında böyle ayaküstü şipşak, hop şip, toş toş <laughs> öyle bir video çekmek istedim. Bu da nasıl hissettiğimle alakalı, sizin nasıl hissetmeniz gerektiğiyle alakalı bir video olacak. Bu yüzden susun ve beni dinleyin. Okey? <laughs> Evet. Bugün motivasyonum yüksek. Bayağı yüksek. Sebebini bilmiyorum ama çok garip de hissediyorum aynı zamanda. Neden? Ben 15 gündür falan gece uyumadan önce uykuda bilinçaltı olumlama videosu izliyorum. Dinliyorum daha doğrusu. Hatta uyku problemi çekenler varsa direkt bu videonun altına linkini bırakayım, izleyin. Gerçekten yarım saatlik bir video ama ben 10. dakikasında uyuyorum. Yani gündüz de dinlesem uyuyorum, gece de dinlesem uyuyorum. Bu yüzden bu video yararlı olabilir uyku problemi çekenlere. Sonuçta ben bir halk adamıyım. Halk kadınıyım. <laughs> Ben bir halk insanıyım. Neden artık cinsiyetleri ayırıyorsunuz? Bu yüzden size onu bırakayım. Her neyse, bu oynatma listesinde yarım saat oynadıktan sonra ikinci videoya geçmiş. İkinci video ne dersiniz? Kök çakra açılımı, şifa, üçüncü göz açımı videosunu, tam 4 saatlik bir video, onu izlemişim ve uykum dolmuş bunların hepsi. Sabah bir kalktım, tabii benim üçüncü gözüm açıldı. Cinim diyor ki kalk. Gerçekten üçüncü gözüm açılmış olabilir çünkü değişik şeyler görüyorum. Neydi? Oblik miydi böyle yeşil? Oblik görüyorum. Her neyse, çok boş yaptım bu kısma kadar. Vaktinizi mi çaldım? Zannetmem. Umursamıyorum yani. Bu videonun linkine tıklanıyorsa bu video izlenir kardeşim. Beni sinir etmeyin. Bu kadar.
Gelelim konumuza. Ben nasıl hissediyorum? Ben supa, supa, supa yani. O kadar iyi hissediyorum ki kendimi. Allah nazarlardan saklasın. Bunu dedim ya şimdi kesin şu kapıdan çıkarken ayağım, bacağım, kolum bir yerlerim kopar. O kadar bahtsız bedeviyim. Bahtı mahvedilmiş piyadeyim. Gerçekten öyleyim. Aslında çok da çok iyi değilim. Ama şöyle olur ya, hayatınızın belli döneminde, bu bir günde sürebilir, bir saatte sürebilir. Her şey rayında gider. Ama siz büyük bir felaketin yaklaşacağından o kadar eminsinizdir ki. Hani geliyor. Felaket ediyor ki geliyorum. <laughs> Hani gerçekten öyle bir dönemdeyim. Bir şey olacak. Gerçekten kötü bir şey olacak. Ama şu an olmuyor. Ve bu kadar güzel zamanların tadını bir şey olacak diye çıkartamıyorum. Böyleyim. <laughs> Hadi gel. <laughs> Ne zaman? Evet, benim için bu kadar. <laughs> Bitti, görüşürüz dermişim. Yani bir mutluyum. Spora yani bir müddet ara verdim. Sebep ne bilmiyorum. Kendimde güç bulamadım. Bunlar bir mazeret. Gözlerinizin içine bakamıyorum. <laughs> Ama başlayacağım. Şimdi bir tatile gidiyorum. Hatta demin tatil başlangıcının videosunu yukarıda çektim. Buraya da geldim. Birazdan atacağım videonun konuşmasını yapıyorum. Yani tatile gideceğim. Tatilden döndükten sonra 3 gün sürüyor. Direkt spora tekrardan başlıyorum. Tabii sporu bırakmanın getirdiği bir etki olarak da çok yemek yemeye başladım. Ben hiç iyi değilim. Yani hani 3,5 ay, 4 ay yani çok kötü beslendim. Sesime bak, ben gideceğim. Ben gideceğim. Korona değilim. Allah'ım inşallah değilimdir. Değilim ya, hasta falan değilim. Hiçbir belirti yok. Her neyse. Ne söylüyordum ben? <laughs> Okey. Ben ne söylediğimi unuttum. Gerçekten unuttum. Öyle biraz böyle body pozitif yapalım. Göbeğim. <laughs> Son birkaç dönem gündür ben hiç iyi değilim. Ben gerçekten ağlayacağım şu an. Son birkaç gündür Bu yemek vermemin ve spora biraz bisiklet izlerim. Ben odaklanma problemi yaşamaya başladım şu an. Gerçekten üçüncü gözüm açılmış <laughs> benim. Bu sporu bırakmam, işte diyetime eskisi kadar asılmamam falan filan bana kendimi çok kötü hissettiriyor. Yalan söylemeyeceğim. Böyle kendimi çok çirkin hissettiğim bir an oldu. Hep de sarıların içinde diyorum ha, kendimi çirkin hissediyorum diye. Hep rol bunlar ya. Gözünüzü boyamaya çalışıyor. Açın gözlerinizi artık. İnanmayın. Ama dün gece uzun uzun şunu düşündüm. Ve benim için gerçekten kötü başlayıp güzel biten bir geceydi psikolojik olarak. Yanlış anlamayın yani. Ve şunu düşündüm. Gerçekten şu anki hislerime ulaşmak için çok büyük bir çaba sarf ettim ben. Yani kendimle barışmak için, kendimi ucumdan, kıyımdan, köşemden sevebilmek için çok fazla çaba sarf ettim. Ve sırf insanlar saçma sapan şeyler söylüyor diye bu çabayı gidip çöpe atamam. Bu yüzden ne olursa olsun, kim ne derse desin, kendimi hep sevmeye devam edeceğim. Sevdikçe daha fazlasını çalışacağım. Ve bunu siz de yapın. Normalde Instagram'da size yeme bozukluğuyla ilgili bir video çekeceğim hakkında söz verdim. Tabii kaç kişi izler bunu bilmiyorum. Orası ayrı muamma. Çünkü herkeste aynı problemler olmuyor. Ama bu konuda size diyebileceğim naçizane şey. Şu an bana sinir oluyorsunuz değil mi? Konuşamıyor diye. Özür dilerim ama bu video bugün atılacak. O kadar. Şimdi atacağım bu videoyu çektikten sonra. Evet, yeme bozukluğuna gelecek <laughs> olursak da yapmayın ya. Yapmayın. Ben ciddi kalamıyorum. Ben gerçekten kafayı sıyırmışım. Hiperaktifim ben. Kendinizi sevin. Başkasının size yaptığı şeylerden bıktığınız için, kendinizi daha iyi bir vücutta görmek için siz zaten yeme bozukluğunu seçiyorsunuz. Ama başkasının size yaptığının daha beterini kendinize yapıyorsunuz. Gerçekten sizi tokat manyağı yapacağım. Böyle hani Allahsız Buğra var ya böyle. Biliyorsunuz değil mi onu? Kardeşini ve herkesi döven çocuğu. Babasını falan da dövüyor. Hani gerçekten o misal size helikopter vuruşuyla tokat atmak istiyorum. Hani Güzellerim, canlarım, canım arkadaşlarım. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Hayat kendinizi değersiz göreceğinizden çok daha kısa. Ama siz beni anladınız değil mi? Bu video size enerji versin. Bu video size güzel şeyler getirsin. Gerçekten bugün günümün %100'ü güzel geçecekse %75'i sizin olsun. Aranızda paylaşın. Ben %25'iyle idare ederim. Gerçekten size o kadar güzel, o kadar güzel enerjiler yolluyorum ki. O kadar güzelsiniz ki. Yani daha ne diyebilirim bilmiyorum. Zaten bu videoyu izliyorsanız kalbiniz de çok güzeldir diye düşünüyorum. Hemen bak, hemen kendime de bir şey pay bıraktım. Bana yazıyorsunuz. İşte kendimi çirkin hissediyorum şöyle ve bunu yazan insanlar böyle. Oh my god. She's hot. Hani böyleyim. Bir tek hani she's de demeyeyim. That's racist diyeceğim ama ben that's sexist. Her neyse. Hepiniz çok güzelsiniz. Ve insanların size yaptığı o acımasızlığı bir kenara bırakıp kendinize hak ettiğiniz değeri verin. Benim bu yüzden bu sürece girmemin bana kattığı en güzel şey kendime değer vermeye başlayışım. Ve eminim ki bunu sizler de bulacaksınız. Yani bulanlarınız vardır, bulmaya başlayanlarınız vardır, hiç bulamayanlar vardır. Ama eminim ki bunların hepsini yaşayacaksınız. Gerçekten bir şeyleri kendiniz için çabaladığında ve çabaladığınız şeyin sonucunu elinize aldığınızda onun tadı daha da bir farklı oluyor. Ve bu yüzden kolaya kaçmayın. Zor yolu seçin. Ayaklarınız ağrısın yürürken o yolda. Ama yaptığınız her şeye değsin. Anlıyoruz. Anlıyorsunuz değil mi? <laughs> Ya ama artık yeter. Her neyse. Siz beni anlıyorsunuz. Size gerçekten yüreğimden çok güzel şeyler yolluyorum. Tamam mı? Hepinizi çok seviyorum. Bu videoda böyle bir enerji, sinerji, hani <laughs> Ay gerçekten çok mutluyum. Neden bu kadar mutluyum bilmiyorum. Sizi çok seviyorum. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. YouTube kanalıma abone olmasanız da olur. Beğenmeseniz de olur. O kadar içten çekiyorum bu videoyu. Asla umursamıyorum. Abone olur musun? <laughs> Sizleri seviyorum. Bana herhangi bir özel sorunuz olur. Kendimi dövdüm dövdüm. <laughs> Bana özel bir sorunuz olur. Yeter. <laughs> Bana bir özel sorunuz varsa Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Onun da linkini aşağıya bırakıyorum. Zaten Instagram'da artık yukarı kaydırabiliyorum. İnşallah darısı YouTube'un da gelir yani. Bir 1000 abone yapamadık şunu ya. 1000 abone yapamadık. Kaç aydır şurada bir taraflarımı yırttı. Allah size belanızı versin. Evet, hepinizi çok <laughs> seviyorum. O kadar. Başka diyecek hiçbir şeyim yok. Bir tane de böyle bir kahvemden hüpürdüt şüpürdatayım. Bu video hepimize enerji versin, sinerji versin, hepimize mutluluk versin, sağlık versin, huzur versin, aşk versin, başarı versin. Her hepimize versin. Hepimiz hak ediyoruz. Duydunuz mu? Allah'ım. Hepimize. Hepimize. O beni anlıyor. <laughs> Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Ben öpmeyi çok severim. Yani arkadaşlarımı. Bir tane de hadi canım. Kendinizi sevin. Sevmezseniz yemin ederim kafanıza yumruk geçiririm. Hadi. Bye. Su.